Ey Türk gençliği!
Ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehyid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. <clears throat> Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Evet kıymetli muhterem insanlar, yüce insanlar, hepinize mutlu akşamlar diler. Hürmet, sevgi ve saygılarımı arz ederim.
Evet, hepinize mutlu sabahlar kıymetli dostlar. Hürmet, sevgi ve saygılarımı arz ederim. Kısa bir videomuz olacaktır. Evet, ses var. Evet, malumunuz yüce insanlar biliyorsunuz. Benim hiçbir fotoğrafımı, kimliğimi, hiçbir şeyimi yayınlamadan ben ne yaptım? Çıktım. Bizim arkadaşların kimliği ifşa edildi diye, suç işlendi diye benim yayınların tarihlerine bakabilirsiniz. 2-3 gün önceden ben başladım. Bu suç şebekesiyle, işte o diğerleriyle uğraşmak için. Ama bin pişman oldum. Neden bin pişman oldum? Onlar için çıktığımız, onlar için yayın yaptığımız insanları ortalıkta görmedik. 2-3 kişi hariç, arka planda da 3-5 kişi hariç 50 tane sadece bizim moderatörler var burada. 50 tane hoca, hiçbirisi yok ortada. Kendileri için çıktığımız, ben bugüne kadar zaten sabrediyordum. Kendimi, beni salak yerine, geri zekalı, aptal yerine koyan insanları keriz yerine konulduğumu hissettiğim zaman kimseyi tanımam. Ben bundan sonra hiç kimseyle uğraşmayacağım. Bırakın suç işlesinler. Ben de aynen İlyas Özkan hocamız gibi yapacağım. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın yapacağım. Çünkü kendileri için çıktığımız hiçbir insan ekran çıkmadı. Çünkü ben Türkiye'de olmama rağmen benim yaptığım videoları hiç kimse yapmadı. Hiç kimse kendi kanalında da yayınlamadı. Ben eşek başı değilim. Benim de bir makamım var, bir çevrem var. Hiç kimse, şunu da söyleyeyim. Yani organize suç örgütü bir örgüt var.
Onu biliyoruz. Korkutarak sizin sesinizi kesmek istiyorlar. Eğer siz de korkuyorsanız o zaman siz zaten dava adamı değilsiniz. Bırakın onlar da, eğer iyi insanlar kötü insanlardan daha cesaretli değillerse bırakın o kötüler onları bitirsinler. Hak ediyorlar. Hak ediyorlar. Hiç kimse Bahadır hocamıza zarar veremez. Bahadır hocamızın imkanı yerinde iş adamı, büyük bir insan. Hiç kimse Ali Hoca'ya zarar veremez. Koskoca bir bakanoğlu. En az belki 1000 tane tanıdığı milletvekili var. Bakanlar var, resmi kurumlarda yargılar var, savcılar var. Ali Baba Hoca'ya da hiç kimse zarar veremez. Bana da hiç, hiç kimse zarar veremez. Çünkü suç işlemedik. Yargıda bir zararı bana dokunan, yani bana dokunan yılanın o başını ezerim yargının önünde. Öyle bir ezerim ki hiç kimsenin tanımadığı, tahmin bile etmediği öyle bir ezme olur. Yargı yönünde tabii, yargı çerçevesinde. Ama bundan sonra benim metodum İlyas Özkan Hoca'nın yolu olacaktır. İzini takip edeceğim. Kim kimi yiyorsa umurumda değil. Hiç kusura bakmasınlar. Bizim işte isim vermeme gerek yok. 3-5 kişi duyarlı insan var. Bu konularda cesaretli. İsim vermeyeyim. Onlar kusuruma bakmayın. Bu kadar ben sabrettim. 5-6 gündür, bir haftadır kendimi böyle sanki salakmış gibiyim. Keriz gibi kendimi hissediyorum. Ya kimin için biz kahramanlık yapıyoruz? Ben bundan sonra kendim için kahramanlık yapacağım. Kendim için. Hiç kimse için değil. Başkalarının kimliği ifşa ediliyor. Biz yayın yapıyoruz. Ekrana çıkıyoruz. Meydan okuyoruz. Çakallara işte bu suç örgütünü deşifre ediyoruz. Kimse yanımızda yok. Videolarımızı yayınlarında bile yayınlamıyorlar. Ya biz Türkiye'de olmamıza rağmen bu yayınları yapıyoruz. Adamlar Avrupa'da kanallarını kapatmış. Video olarak kaldırmış. Ya ben eşek başı mıyım ya? Uzatmaya gerek yok. Bundan sonra benim yayınlarımı susturacağım hiç kimsenin feriştahı gelse yayınlarımı susturamaz. Yayınlarımı bakacağım, devam edeceğim. At gözü takıp önüme bakacağım. Niçin hızlı konuşuyorum? İşim var. Gideceğim. Biraz sonra hiçbir şey olmamış gibi gelip konulu yayın yapacağım. Bu olaylar durulana kadar da hiçbir hocayı da yayına almayacağım. Niçin? Adam akıllı yürek yok, yürek. 3-5 kişi hariç hepsi tavuk gibi. Utanın. Aferin size. Sizin gibi iyi insanlar, böyle korkak tavuk gibi insanlar oldukça kötü insanlar her zaman tepenizde olacaktır. Bırakın sesinizi de sustursunlar, korkutsunlar. Hak ediyorsunuz. Evet kıymetli dostlar, uzun lafın kısası, benim yaptığım hiçbir şeyi hiç kimse yapmadı.
En azından videolarımı kendi kanallarında yayınlayabilirler. En azından kanallarını, ne demek ya, iş yargıya taşındı, yayın yapmayacağız. Böyle şey olabilir mi ya? Benimkini 1000 kişi benimkini yargıya taşısa şerefsizim, bir gün bile vaktim varsa o yayın yapmamazlık yapmam ya. Böyle şey mi olur ya? Zaten onların istediği o. Ortalığı karıştırıp korkutup bunlar yayın yapmasınlar, bizimle uğraşsınlar. Zaten beni de oraya çekiyorlar. Bak kaç gündür yayın yapamıyoruz. Onların oyunlarına gelmeyeceğiz. Bundan sonra tek kelime söylüyorum. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. İlyas Özkan hocamızın yolunda olacağım. Bana dokunan yılanın da yargı önünde o başını var ya, bir daha yeryüzünde olmayacak kadar yerin dibine kadar ezeceğim. Öyle bir ezeceğim ki hepiniz görürsünüz. Benim hakkımda kim ne yaparsa da yapsın, suçlar biriksin. Yargıysa yargı, paraysa para, vakitse vakit. Benim hepsi var. Ben zamanım çok değerli. Boş şeylerle uğraşacak zamanım yok. Benim zamanımı uğraştıran ekip mi, dernekler mi, tarikatçılar mı, şeriat bağnaz yobaz aymazlar mı, kimse. Peşlerini bırakmam. Onlar benim peşimi bıraksa da bırakmam. Bana dokunan yılanın başını ezerim. Bana dokunmayan yılan da 1000 değil 1 milyon yaşasın. Çünkü hak ediyorlar. Hak ediyorlar, hak ediyorlar. Öyle bir hak ediyorlar ki. Neyse, gönlümüzdesiniz. Görüşürüz. Bundan sonra 15 dakika düz rakam olsun diyeceğim de olmaz. Benim işim var. Biraz sonra gelip konulu yayın yapacağız. Neyse 15 dakika yapalım. Düz rakamı seviyorum çünkü. Ben şunu anladım. Böyle korkak insanların olduğu bir ortamda, böyle sana destek vermeyen, ekrana çıkmayan, yalnız bırakanların olduğu bir ortamda Nasrettin Hoca'nın da bir meselesi var. Şimdi aklıma gelmiyor. O zaman şöyle de aynen İlyas Özkan gibi yapacaksın. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın. Bana dokunan yılanın da o başını ezeceğim diyeceksin yargı önünde. Bugün başlayacağım. Tek yol bilim hocam inşallah. Gönlümüzdesiniz. Hürmet, sevgi ve saygılarımı arz ederim.